Ay, yavaş yavaş Zeus. Sağa, sağa dön. Devam et. Kır bacağı. Kırdın mı?
Dön bacağı.
Ay yavaş, üstüme çıktın ay.
Ay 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 saçım, bıyıklarım.
Sola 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 sola. Çok iyi. Kır bacağı. Hop.
Hop. Ay, ay.
Ah Zeus.
Ay, dizlerim tutmuyor.
Of.
Ay ay ay. En iyisi ben çıkayım.
Ay Zeus lütfen rica ediyorum çıkar mısın artık?
Ne yapayım?
Aa, mahvettin dansı. Aa, sesimi ısıtayım biraz. Aa, Afrodit'im ben. Aa, Afrodit'im ben. Ay! Bir şey söyleyeyim mi? Ben bu anlatıcılık, oyunculuk işine bayıldım. Yani tabii ki aşk tanrıçalığı kariyerimden de çok memnunum. Ama nasıl desem yani böyle bu ortamı solumak, bu büyülü havanın içinde yer almak gerçekten çok güzel. O zaman yaşasın sanat diyebilir miyiz? Yaşasın müzik, yaşasın resim, yaşasın tiyatro.
Afro Hanım, Afro Hanım.
Ah efendim buyurun, merhaba.
İyi günler.
İyi günler.
Ben bir yapımcıyım.
Ah öyle mi? Evet.
Evet, biraz önce sizi izledim, bayıldım. Uzun metrajlı, upuzun metrajlı filmler çekiyorum. Başrol oynamak ister misiniz?
Aa, gerçek mi bu? Kim yönetecek peki? Ay bir saniye, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Söyleyemem. Gizem sır.
Bir şey söyleyeceğim. Kırmızı halıda da yürür müyüm?
Yürürsünüz. Kırmızı, mavi, sarı her türlü halı var.
Gerçekten konfetiler de yağar mı üzerime?
Ya yağmur gibi.
Aa, şaka yapmıyorsunuz değil mi?
Şaka yapıyorum tabii ki. Tanımadınız mı beni? Ben müzisyenim.
Müzisyen mi?
Evet, müzisyen.
Müzisyen mi? Yani canınız sağ olsun tabii de.
Evet. Yani nasıl yani?
Siz konuk sanatçısınız.
Ah, şimdi o jeton düştü.
Ah, ah. Ay biraz geç düştü, affedersiniz. Bu hikayemizin konuk sanatçısı Tuluğ Tırpan'ı takdim ederim efendim.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Merhaba.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Yapımcı olmadığım artık ortaya çıktığına göre sizinle küçük bir sırrımı paylaşabilir miyim?
Evet. Tabii ki. Buyurun.
Kuliste Zeus'la karşılaştım. İşte birazcık oturduk konuştuk işte erkek erkeğe muhabbet şudur budur filan derken mitolojik hikayeler anlatılırken kendisinden bahsedilmemesinden pek hoşnut kalmamış.
Kendisinden mi bahsedilmemiş?
Evet, yani yeterince bahsedilmemiş herhalde.
<laughs> Anladım, anladım. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu bir kere o hikayelerin nasıl anlatıldığına karışamaz. Çünkü bu hikayeler bin yıllardır anlatılıyor ve acaba şimdi mi aklına gelmiş kimin nasıl anlatıldığı? Yani mitolojik hikayeler projesine mi takmış kafayı? Çok affedersiniz ama Sayın Tuluğ Bey, sevgili müzisyen, bu Zeus iyice yaşlandı, laf aramızda kalsın.
Yani tabii yaşlanmadı ama yaşlandı. Neyse işte boş ver. Yani neticede sizinle konuşmak istiyor.
Tamam konuşsun, kim tutuyor onu? Konu neymiş?
Şimdi bu kadar hikaye anlatılıyor.
Evet.
Ben neredeyim? Ben bunların hepsinin baş kahramanıyım. Ben neredeyim diyor.
Utanmıyor değil mi? Utanmıyor. Her hikayenin içinde var. Ah! Yani Pandora'nın kutusunda bir hayli bahsettik kendisinden. İnanamıyorum. Yani ille başrol olmak istiyor. Bir şey söyleyeceğim. Ne dedi sana tam olarak?
Şimdi Tolucuğum.
Canım söyle.
İzliyorum, izliyorum. Bence güzel. Minotaurus'tan bahsedildi. Pandora'nın kutusu dendi. Midas'ın altınları anlatıldı ama yani bunlar güzel hikayeler, kabul ediyorum.
Ha. O var bu var. Evet.
Ama benden hep bir canavar gibi bahsedildi. Kötü bir karakter gibi sunuldum.
Yok canım, çok alıngansın sen de ya.
Hayır hayır, imajım zedelendi yahu. Yani bu algıyı değiştirmem gerekiyor.
Ha, o önemli tabii.
Ben sonuçta mitolojinin başıyım. Bunun altının iyi çizilmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Ha, doğru.
Ben Afro'yu çağıracağım. Afro!
Heh, çağırıyor seninki.
Afro!
Efendim?
Pardon, bir saniye, bu taraflara gelmem mümkün mü acaba?
Sanırım mümkün değil.
Ne? Neden?
Çünkü yeterli kibarlık seviyesine ulaşılamadı da ondan.
Yeterli ne diyor bu?
Kibarlık önemli Zeus. Öyle bağırmayla çağırmayla olmaz bu işler.
Tamam, ben gideyim mi o zaman, ne yapayım?
Bence git.
Gideyim değil mi?
Ha.
Dur, şunu da alayım.
Ha.
Ha, bu arada sen yapımcıydın değil mi? Şimdi benim şöyle bir fikrim var.
Ben çok yapıcıyım ama yapımcı değilim.
Ha?
Müzisyenim, müzisyen.
Oo.
Aa.
Müzisyen mi?
Müzisyen.
Olsun canım.
M-Ü-Z-İ-S-Y-E-N. Müzisyen.
Ha tamam, ha, olsun. Canı sağ olsun. Şunu da şöyle bırakayım.
Zeus, kızdırdın konuğumuzu. Evet.
Afrodit, nasılsın?
İyilik, senden ne haber?
İyidir.
Benimle konuşmak istemişsin.
Şimdi projenizi izliyorum. Bence şık olmuş. Gayet güzel. Güzel akıyor. Güzel bir senaryo da var.
Aferin.
Yani Dionysos'u, Odysseus'u ballandıra ballandıra anlattınız. Ne yedikleri kaldı, ne içtikleri, ne aşkları kaldı, ne zaferleri.
Evet.
Hani diyorum benim de şu süper özelliklerimin anlatıldığı hikayeler mi gelse artık?
<laughs> Süper özelliklerin derken hangilerini kastediyorsun acaba? Pandora'nın kutusunda bir hayli bahsetmiştik senden hatırlarsan.
Tamam da benim de çok güzel özelliklerim var. Sonuçta ben tanrıların tanrısıyım. Büyük patronum. Hı.
Senin zaferlerin çocuklara anlatılmak için uygun değil.
Sebep?
Çok fazla vahşet var, acımasızlık var, savaş var. Sonuçta bunlar pek örnek alınacak davranışlar değil.
Neden? Çocuklar hep örnek alınacak davranışlarla mı büyütülüyor?
Hayır da keşke güzel şeyler aşılayabilsek onlara. Sonuçta gösteri izletirken travma yaşatmayalım derim, değil mi?
Niye? Bu çocukların aklı yok mu? Görmüyorlar mı dünyada olup bitenleri?
Of! Görüyorlar, görüyorlar, görüyorlar da görmeseler keşke. Of!
<laughs> Görmeseler keşke. Böyle bir şey mümkün mü?
Peki Zeus, anladım ben senin derdini. Sence senin nasıl yeryüzü tanrısı olduğunu anlatabilir miyiz çocuklara?
Mesela anlatabiliriz bence onu. Doğru mu?
Peki kardeşlerinle evreni nasıl bölüştüğünü de anlatabilir miyiz?
Anlatırız, anlatırız, hepsini anlatırız ama onları nasıl kurtardığımı da anlatmamız gerekir.
İşte ben de diyorum ki oraları nasıl anlatacağız?
Tamam, tamam, sen anlatamayacaksın, belli oldu. Kay kenara.
Aa, nasıl yani? Hayır, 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 hayır.
Evet kay, ben anlatacağım hikayeyi, kay.
Hayır, olur mu öyle şey? Anlatıcı benim hocam, yapımcım, müzisyenim, rolümü çalıyorlar.
Çık çık. Gir gir. Ha.
Ah.
Çocuklar, bugün sizlere hikayeyi ben anlatacağım.
Ay. Oh. Uy, vıcık vıcık.
Mimi. Ya, çocuk oyunu diye böyle yapıyorum, yapmayayım mı?
<laughs> Aferin, bravo. Böyle mi öğrendin çocuk oyununu?
Tamam tamam. Evet çocuklar. Artık beni tanıdınız. Ben Zeus. Tanrıların tanrısıyım. Roma'da bana Jüpiter derlerdi, şu en büyük gezegen olan, sağ olsunlar. Ben yeryüzünün tanrısıyım ama bu tanrılık hiç kolay olmadı. Yeryüzü tanrısı olabilmek için önce bir canavar olan babamı tahttan indirmem gerekti. Aslında her şey bir kehanetle başladı.
Ey tanrılar! Bu kürede gördüklerim korkunç. Çok korkunç. Tanrı Kronos ve Tanrıça Rhea'dan doğacak olan bir çocuk. Onu tahtından indirecek, devirecek ve yerine kral olacak. <laughs>
<laughs> Bunu duyan Kronos, yani benim babam, gücünü kaybedecek diye çok korkar. Ve yeni doğan bütün çocuklarını hüp bir lokmada yer.
Hey! Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Böyle, böyle anlatamazsın. Küt diye yemiş diyemezsin.
Sebep?
Çünkü bu çok korkunç bir şey. Çocuklar var, unutma.
Ne diyeyim? Yememiş mi diyeyim? Başka bir şey mi anlatayım? Ya hikayenin sonrasını nasıl bağlayacağım?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben anlatayım o zaman. Efendim, Kronos ve doğurduğu çocuklar tıpkı kendisi gibi ölümsüz oldukları için Kronos'un karnında yaşamaya devam ederler. Ve Rhea o süre boyunca onları çok özler. Sonra Zeus doğar. Tabii doğduğunda böyle değildir, daha tatlı bir şeydir. Böyle çipil gözleriyle ve sarı bukleleriyle annesinin gözünün içine öyle bir bakar ki Rhea onu Kronos'a teslim etmek yerine... Ne oldu?
Anam!
Aa.
Canım anam, akıllı anam. Beni Kronos'a vermek yerine kundağa taş bağlar ve onu Kronos'a yedirtir. Beni de hemen oradan kaçırıp bir mağarada büyütür. Of of! Bu nasıl dert? Bu nasıl kader?
Aa, ne yapıyorsun Zeus? Ne yaptınız hikayeyi? Ben devam edebilir miyim?
Ha, tamam.
Aa, efendim Zeus büyüyünce de cadının kehaneti gerçekleşir ve tıpkı kehanetteki gibi artık onu yiyemeyen babasını Zeus yener ve yeni kral o olur.
Evet. Ve sonra da...
Ne olur sonra?
Şey de söyle, sonra da...
Neyi söyleyeceğim? Sonra ne?
Ha, tamam. Sonra da kardeşlerini kurtarır. Kim kurtarır? Ben. Yani bu benim kahramanlığımın hikayesi.
Aman aman iyi anladık.
Hı?
Of.
Bir dakika Zeus. Gel gel.
Ha, ne oldu?
Sana kötü bir haberimiz var.
Ne oldu?
Titanlar sana savaş açmış.
Ne? Benim aşkıma yine mi?
Ya gel, hikayeyi baştan anlatıyorsunuz ya, ben de nerede kaldığınızı anlatmak istedim.
Aa. Ha, tiyatro gibi. Ha, ya, canlandırma falan.
Ha, aynen tiyatro gibi.
Ha, güzel, sevdim. Sevdim bunu. Efendim, ben tahta geçer geçmez kendimi bir savaşın içinde buldum. Ve bana yardım etmeleri için hemen Kiklopları çağırdım. Kikloplar! Kikloplar! Ay, ay. Durun, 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 durun. Ya böyle dedikleriniz anlaşılmıyor. Ben anlamıyorum. Seyirci nasıl anlasın? Siz en iyisi şarkı müzikle anlatın. Nasıl olacaksa.
Bir dakika, o iş bende.
Ha, tamam.
Çocuklar, küçük bir papağan oyunu oynayacağız. Ben ne dersem siz aynısını taklit edeceksiniz. Anlaştık mı? Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4. Kik, kik, kik.
Kik kik kik.
Lop, lop, lop.
Lop lop lop.
Kik, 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 lop.
Kik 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 lop.
Kik, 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 lop, lop.
Kik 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 lop lop.
Kik, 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 kik.
Kik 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 kik.
Lo, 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 lop.
Lo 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 lop.
Kiklop, kiklop, tip.
Kik lop kik lop kik.
Lo, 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 lop.
Lo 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 lop.
Wow, bravo çocuklar. Çok iyi yaptınız ya.
Çok iyi oldu. Harika oldu. Hiçbir şey anlamadım. Şöyle yapalım. Ya aranızdan en iyisi bir kişi konuşsun. Normal normal anlayalım. Kiklop.
Size yardım etmeye geldik Sayın Zeus.
Hoş geldiniz Kikloplar. Tam da zamanında geldiniz.
Evet.
Titanlar cennetlerimize saldırıp bana savaş açtı. Gelin birlik olalım. Ben
Olalım. Olalım da bize ne vaat ediyorsun? Bunun karşılığında bize ne vereceksin Sayın Zeus?
İlla bir şey vermem gerekiyor mu? Dur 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 ya da bir dakika.
Bize karşılığında bir şey vermen lazım. Yoksa duramıyoruz.
O zaman Afro. Afro.
Efendim.
Ne?
Hikayeyi ben size anlatamadın değil mi? Hemen söylüyorum.
Ha.
Hikayenin devamında onları yeraltı hapishanesinden kurtarıyorsun.
Ha! Kikloplar.
Efendim?
Eğer beni kurtarırsanız buradan sizi yeraltı hapishanesinden kurtarırım.
Evet. Aa, yaşasın! Nihayet! Biz de yeryüzünde yaşayacağız. Oley! Oley!
Hadi gidin, hadi hadi sağ sağ sağ,
Oley! Sayın Zeus gidiyoruz.
Ay, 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 ay,
Teşekkürler.
hadi gidin gidin.
ay, ay. Of, ne kadar çok ses çıkarıyorlar bunlar. Ay, kulaklarım sağır olacak neredeyse. Efendim, kikloplar verdikleri sözü tutarlar ve okları ve taşları hızlı bir şekilde bir araya getirirler. Zeus onlara gök gürültüleri saçan çekiçler yaptırır ve Titanlara karşı savaşmaya başlarlar ve bu savaş tam 11 yıl sürer. Bu süre boyunca dünyayı gök gürültüleri kaplar, dağlar yerinden oynar, denizler köpürür kaynar, ormanlar yanar ve dünyanın dört bir yanını toz duman kaplar. İnsanlara ne oldu diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Onlara bir şey olmaz çünkü henüz yoktular. Pandora'nın kutusundaki Prometheus'u hatırladınız mı? Yani Prometheus onları henüz icat etmemişti. Yani bu hikayede hiç kimse ölmez. Çünkü hem titanlar hem de tanrılar ölümsüzdür.
Oh! İçim ferahladı.
Evet.
11 yıl sürdü bitti.
Evet.
Derin bir nefes aldım.
Derin bir nefes aldın ama sevgili Zeus, yeraltı, yeryüzü ve denizler bu savaş sırasında harap olmuştur.
Evet.
Onları yeniden düzenlemek ve yönetmek gerekmektedir.
Yönetmek gerekmektedir, doğru. Bunu da ben halledebilirim gibidir. Hepsini ben yönetebilirim sonuçta.
Nasıl hepsini sen yöneteceksin? Bir dakika, öyle bir şey olmaz. Kardeşlerinin de söz hakkı var. Öyle bir şey olamaz.
İyi de onları da babamın karnından ben kurtardım.
Çok üzgünüm.
Hatırlasana hikayenin başını.
Zeus olmaz diyorum sana. Lütfen Hades ve Poseidon'u çağırır mıyız lütfen yapımcım?
Buradalar mı?
Bakayım bir saniye.
Aa, nereye bakıyor?
Nasıl, piyanonun altında olacak halleri yok herhalde. <laughs>
<laughs> Öyle diyorsunuz da nerede olacaklar başka? Yok, yoklar.
Yani nasıl yani? Yoklar mı? Yoklar mı?
Hayır, bayağı yoklar, bildiğiniz gibi yoklar. Bir de lütfen rica edeceğim, ben neyim? Neyim? Bir daha hep beraber müzisyenim.
Yapımcı.
Hayır, müzisyenim.
Ha yapımcı, yapımcı. Ha, doğru, pardon.
Aa, bir şey söyleyeyim mi?
Allah Allah.
Bu müzisyen sinirli çıktı.
Biraz sinirli çıktı, evet.
Benim tanıdığım bütün müzisyenler biraz sinirli zaten.
Ay ay ay.
Neyse tamam devam edelim. Tamam, ben buldum bir çözüm. O zaman biz bulalım Hades ve Poseidon. Evet, seyirciler arasından bir Hades ve Poseidon seçebilir miyiz? Lütfen. Evet, buyurun buyurun, gelin böyle. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. İsimlerinizi alabilir miyiz öncelikle?
Ben Poseidon.
Evet.
Hades.
Poseidon ve Hades, çok memnun oldum. Hoş geldiniz. Acaba Poseidon ve Hades'e asalarını verebilir miyiz? Çok çok güzel yakıştı ellerinize. Aman pek güzel. Şimdi efendim Poseidon bu asa hırsı ve gücü temsil ediyor. Sen de hırslı ve güçlü müsündür?
Evet.
Eyvah eyvah.
Peki. Tamam, şimdi o zaman şöyle yapıyoruz. Şimdi yeryüzü, yeraltı ve denizleri Zeus'la bölüşmeniz gerekiyor. Siz hangisini tercih ederdiniz?
Su.
Su, deniz.
Yok.
Denizlerin tanrısı olmak isterdim.
Aha.
Ha süper. Çok güzel, çok güzel.
Ha, çok iyi. Peki sen Hades neyin tanrısı olmak isterdin?
Yeraltı.
Yeraltı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yeraltı çok güzel oldu.
Tamam, çok güzel, tamam anlıyorum ama bir saniye, böyle olmaz.
Yeryüzü de bana kaldı o zaman.
Bu hiç adil değil. Şimdi tamam, tercihleri bu olabilir ama yeryüzünde yönetecek daha çok şey var. O yüzden bence bir çekiliş yapmamız lazım. Yani bir kura çekmemiz lazım. Lütfen acaba ben mi yapsam kura çekimini, ne yapsak?
Tamam. Hayır hayır, ben halledeceğim. Ben halledeceğim.
Nasıl halledeceksin?
Benim bir arkadaşım var.
Nasıl bir arkadaşın var?
Gel gel.
Aa, bakalım nasıl halledecek bu Zeus?
Gel gel.
Yani ben pek emin olamadım bundan ama. Çok istiyor biliyor musunuz yeryüzünü ama sizin de hakkınız var. Bakın size bunu anlatmaya çalışıyorum deminden beri.
Tamam geliyor. Geliyor, kura geliyor.
Tamam, gelsin.
Kurallar hazır.
Evet çocuklar, çekebilirsiniz.
Evet, önce sen çek bakalım.
Buyurun Poseidon.
Yani daha doğrusu Poseidon.
Güzel. Evet. Sen seç bir de.
Ne oluyor orada? Ben anlamadım bu.
Hiçbir şey olmuyor, hiçbir şey olmuyor.
Bu nasıl bir kura
Buyurun Hades.
Evet, Hades.
seçimi, çekimi?
Bravo Hades. Evet, aa
Zeus.
Buyurun Zeus.
sonuncusu da bana kaldı.
Bir dakika, bir saniye, burada hile var sanki.
Şöyle aldım.
Bir dakika, Zeus ne yaptığını anladım.
Bana.
Peki, neyse tamam şimdi.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Evet, size ne çok da?
Poseidon.
Bana denizler ve okyanuslar çıktı.
Ah.
Aa, çok özel. Hem de onu istiyordun zaten, güzel.
Peki sana Hades ne çıktı?
Bana yeraltı çıktı.
Aa.
Aa, demek ki yeryüzü de bana kaldı. Aa, ne şans. Talih bile benden yana. Bakın çocuklar.
Öyle olsun Zeus.
<laughs>
Nasıl bir katakuli çevirdiğini görmediğimi zannetme.
Ay, katakoli falan yok.
Neyse tamam, devam edelim. Sevgili Poseidon, sen şimdi denizleri nasıl yönetmek isterdin? Ne değiştirmek isterdin yönetimde?
Denizin çöplerini alıp denizi çöple bomboş yapmak isterdim. O zaman balıklar çok iyi. Artık balıklar her yerde olurdu ve çöp olmazdı.
Çöplerden arındırmak isterdin, anladım. Çok iyi anladım.
Çok iyi. Çok iyi fikir.
Peki sen Hades, şimdi yeraltı böyle ürkütücü ve karanlık bir yer ya. Nasıl değiştirmek isterdin bu ürkütücü ve karanlık yeri?
Mağaraların içine evler yapıp ışıklar koyardım.
Evet. Ah, çok akıllıca tabii ki.
Wow. Çok iyi fikir.
Tamam, size çok teşekkür ederiz çocuklar. O zaman size hayırlı olsun diyorum. <laughs> Denizler ve yeraltı.
Olimpos'ta görüşürüz. Sonra arayacağım ben sizi.
Evet.
Hadi bay bay.
Görüşürüz. Yerlerinize geçebilirsiniz.
Onlar size kalabilir. Artık zaten sizin.
Evet, onlar sizde kalsın.
O günden sonra dünyaya ben hükmettim. Olimpos'ta yaşamaya devam ettim. Kimse ama hiç kimse benim olağanüstü gücümü sorgulamaya kalkmadı. Kimse bir daha beni rahatsız etmedi.
Aman anladık Zeus, anladık. En büyük sensin. Tamam hadi sen de işbaşı yap bari. Bak Poseidon ve Hades işe başladılar. Sen de hadi yeryüzünü yönetmeye başla. Hadi canım, güle güle, güle güle.
Hadi bakalım.
Sevgiler, selamlar. Of, en büyük sensin ama hikayede. Evet, çünkü bu bir hikaye. Mitoloji ya da mitler, eski medeniyetlerdeki çeşitli tanrıların ve kahramanların yaşamlarını ve maceralarını anlatır. Binlerce hikaye var mitolojide. Biz sadece 6 tanesini seçip size sunduk. Ben Afrodit ya da Afro diyebilirsiniz tabii ki artık. Sizlere bu hikayeleri anlatma işine bayıldım. Umarım yakında yine görüşürüz. Hoşça kalın. Tuluğ Bey, siz de eğer müzisyenlikten sıkılıp yapımcılığa soyunursanız.
Asla!
Ah!